Ne oldu Şeyma Subaşı? Hı?
Ha.
Ne oldu? Taşak yapıyordum milletle, benim için uçak kapattılar falan diye. <laughs>
This is the future.
İlk uçağa bindiğimde çok korktum. Yani ben ilk uçağa şöyle bindim arkadaşlar. Daha önce anlatmıştım. Benim on sekiz yaşında ilk kez Bodrum'a gidiş anım vardı. Ee, orada ilk kez hayatımda uçağa bindim. Arkadaşlarla arabayla gittik. Dönüşte de babam bana kıyak yapmış. Hayatımda hiç uçağa binmedim diye. Ee, dönüşü sen dedi uçakla yap oğlum dedi. İlk kez dedi uçağa dedi binmiş olursun dedi. Neyse uçağa bindik. Şimdi anons bize çat pat bilgiler var moruk kafada. Çat pat bilgiler var böyle işte uçakla alakalı falan filan. Oturdu yanıma da bir tane angut. Amına koyayım işte kadın diyor tamam diyor kemerlerinizi bağlayın, motorlar çalışıyor lütfen dedi, cep telefonlarınızı dedi kapatın dedi işte dedi M P üç M P üç bir şeyler anlattı. Bu anons geldi. Bu amına kodumun çocuğu kulağında kulaklık hala. Ananı sikeyim ben bir panik yaptım. Söyleyeceğim söyleyemiyorum. Söyleyeceğim söyleyemiyorum.
Tahmin ettim.
Hostese böyle el kol yapıyorum ya diyorum bak diyorum ara diyorum, kulaklık mulaklık diyorum. İlk kez biniyorum altıma sıçacağım. on sekiz yaşındayım. Neyse hostes bir şey değil en son dürttüm bunu. Şşş dedim dayı. Dedim duymuyor musun dedim sabahtan beri dedim sana dedim anons yapıyorlar dedim amına koyayım. Ne anonsu ya dedi. Dedim onları dedim kapatacaksın dedim uçak dedim harekette dedim motor dedim çalışıyor dedim frenler dedim tutmaz. Canım dedi o dedi kalkarken ya dedi. <laughs> Ulan dedim bana bak. Ama kalbim götümde atıyor zaten harbiden <laughs> çok korkuyorum tamam mı? Bana bak dedim anonsu dedim sen dedim pilottan <laughs> dedim daha mı dedim iyi biliyorsun dedim amına koyayım. He pilottan dedim daha mı iyi biliyorsun dedim. Pilot dedim anons yaptı amına koyayım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Pilot anonsu geçmiş usta kapat dedim amına koyduğumu. Sen pilottan dedim daha mı iyi bileceksin? Canım dedi panik yapma. Dedik eyvallah. Metin abi yirmi kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkürler abi. Ondan sonra bu taktı gene kulaklığı hostese şikayet ettim dedim. Bu dedim şey yapıyor dedim. Kulaklığı dedim takıyor. Hostes geldi işte beyefendi kapatır mısınız falan dedi. Buna bu <laughs> dellendi dedi ki ben dedi yerimi dedi değiştirmek istiyorum. Ay dedim götüm amına kodumun çocuğu. Mecburduk dedim sana. He yerimi dedi diye bunu arkaya aldılar. Neyse baba uçak kalktı böyle. Şimdi kalkarken böyle bir o torku var ya uçan uçan torku bir bok gibi yapıştırıyor seni zaten arkaya. Dedim iyi dedim böyle dedim bir şey yok herhalde. Abi uçak rotasına otururken uçaklar biraz yani mesela bindi uçak bu ya uçak biraz fazladan böyle yatar tamam mı? Ben de salak gibi cam kenarına oturmuşum.
Uçak böyle manevra falan yapıyor. Dedim ki şu dedim camdan bakayım. Kafayı cama bir çevirdim. <laughs> Sikeyim, kanadın üstündeyiz böyle. Uçak yatmış yan. Ana ben bunu bir gördüm. Reis.
Abo.
Reis başladım yattım böyle ayetler kürsü. Uçaktan önce de uçağa binmeden önce de iki tane bira içmişim sakinleşeyim diye. Ne yapayım? Göt korkusuna bira içmişim ama ayetler kürsüye devam yani okuyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya, ya korkuyorum. Abi uçağı bir gördüm neyse sonra bu rampa yukarı tırmanıyor mırmanıyor. Devam, bir sıkıntı yok, biraz alıştım böyle. Baktım şeye baktım. Şimdi uçak yan yatıyor, ben panik yaptım ya. Etrafa bir baktım kimsenin sikinde değil dedim. Tamam bir problem yok dedim herhalde. Abi sonra bir türbülansa girdi böyle boşluk gibi bir şey oldu. Orada çok fena yaptım kendim. Tosarttım ve altıma sıçtım. Yani ama sonra zaten işim dolayısıyla sonrasında D J M J olduktan sonra sürekli uçağa bindiğimiz için ee, artık lollipop gibi bir şey geliyordu yani. Aynen. Yanımdaki arkadaşlarımı korkutuydum hep amına koyayım. Ananı sikeyim düşüyoruz galiba diye.
<chuckles> Sana yapılsa?
<laughs> Aynen.
<chuckles>
Ne salak adamsın. Ne, ne salaktı oğlum. Bilmiyordum yani. Bilsek herhalde şey yapmazdık. Oğlum bugün reklamdan sonra D M'nin hali çok fenaydı chat ya. Abi kardeşlerim. Ulan reklamı attım. Bir tane ardından story attım görmüşsünüzdür. Şş, tamam dedim hani artık yazma amına koyayım. Oğlum attım şeyi. Yemin billahi diyorum D M'nin hepsi full yayın tayfa. Paranın amcına koymayı seviyorsun ama. Tek yazılan şey bu. Paranın amcına koymayı seviyor.
<laughs>
Ya bir de oraya kendi sesimle okuyayım. Paranın amcına koymayı seviyorsun ama. Aynen full full spam böyle.
<chuckles>
Ulan dedim Allah kahretsin ya. Abi kazanmamız lazım chat ya. Bir şeyler yapmamız lazım yani güzel kardeşlerim. Biraz ee, bu ara önümüzde reklam bir iki tane kadar çok değil, idare et. Oğlum zaten yani iki üç haftada bir tane atıyorum ya. Şeyler başlayacak şimdi. Bitpandalar başlayacak. Çalışıyoruz ama. Akarız çalışıyor ama. Ne olacak lan?
Her gün giydiğini kaydırıp atsın ne bok yiyeceğiniz.
Ee, diğer fenomenle açsak böyle
Ha, bir de böyle
Yani.
arkadaşlar üstümdekini almak için kaydırıyorsun. Aa, suluk reklamı yapayım Duygu Özaslan gibi de gör. Hoş geldin kardeşim. Yani e, oluyor böyle şeyler. Ana çok güzel bir haber var moro.
Bizim için abi, bizim için.
Ne oldu Şeyma Subaşı? Hı?
Ha.
Ne oldu?
<laughs>
<laughs>
Taşak yapıyordum milletle benim için uçak kapattılar falan diye.
Lan yüzük bile ya, yüzük bile ya.
<laughs> Yanlış anlama, çalıştım geceler sabahlara kadar yayın yaptım da nişanlıma gittim yüzük aldım ya.
Gerçekten.
Şeyma Subaşı'nı tokatlamışlar moruk.
He.
Bir de utanmadan Acun Agam'ı geri takip ediyor. Lan yazıklar olsun be.
Evet, bir de üstüne ya.
Ya ayıp lan, bekle bari bir iki üç ay zaman geçsin. İşte Acun Ilıcalı'nın doğum günü olsun bir fotoğrafını alsın sonra ananı sikeyim dilimi ısırdım. Yayını mı izliyor ne yapıyor? Ee, bekle bari bir iki üç ay geçsin Acun Ilıcalı'yla bir Story şey yaparsın işte doğum günün kutlu olsun, iyi insan falan filan, oradan yürü. Lan adamın dolandırdığı ilk gün adam takip edildi, sen ne ayaksın ya? Abi vallahi çok vasat bir kadınmışsın sen ya.
Haberi alınca değil mi direkt?
Allah billahi Acun abim bak yıllardır yani iş yapmış, batmış çıkmış, koççuluk yapmış falan, hiçbirinden pişman değildir. Bu adamın tek pişmanlığı bu kadın olabilir he.
Olabilir.
Abi acaba etkileşim için mi yaptı ya?
Neyi ya?
Sanmam ya.
Ya bu kadın lüks düş ya lüks düşkünü bir kadın bu ya.
Gündem olsun diye ne bileyim yani.
Benim de kafama bir şey takılıyor.
Zaten gündem.
Lavuk nasıl böyle uçak muçak kapattı da amına koyayım? Acaba
Harbi ha.
Ha, evet ya, o kadar uçağı falan yani.
belki de Şeyma Subaşı'na dedi ki sen dedi öde dedi, ben dedi vereyim dedi amına koyayım parayı.
Jipler falan hediye etti.
O da olur. Onun ihtimali de var.
Ya <unintelligible> var ya
<chuckles>
Senin karttan geçelim, benimki
abi.
Şeyma Subaşı dediğinizde aylık yüz yirmi lira nafaka alıyor yani.
bloklu falan.
Az para mı? yüz yirmi bin lira.
Adam, adam.
Arkers Arda abi geldi. İyi yayınlar dostum, ekibe selamlar. Aleyküm selam abi. Ya o da olabilir. Tefeciden kredi çekmiş. Ya kredi çekilir mi lan Şeyma Subaşı için? Moruk ben Rihanna için bile kredi çekmem. Yok kredi çekmemiştir. Ya şimdi yani erkek ortamında, arkadaş ortamında olsak daha çok şey söylerim de burada söyleyemiyorum. Şimdi kız kardeşlerimiz falan var, ablalarımız var. Ya burada yine kaldı işte yani. <laughs> Anladın mı? Hop hayırlı işler. Ne oldu? Takıldık. Ee,
İkinci kitap yolda.
Allah bir şey söyleyeyim mi? Yani sikinti. Aa, Umut on yedi.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ya moruk iyi olmuş. Ben hiç üzülmedim ya. Üzülmedim. Niye üzüleyim? Sen çıkacaksın böyle.
Adam, adam.
Rihanna'yı bir kere öpeyim kısır olayım.
Vallahi ben de üzülmedim ya.
Vallahi yanlış anlama. Yani Rihanna'yı bir kere öpeyim kısır. Hakikaten mi ya? Home covert.
O kadar mı ya?
Yok baba ben de çok büyük hayranıyım Rihanna'nın da yani hiçbir şekilde kısır olmam. Ben çocuğumu sevmek istiyorum abi. Ha çocuk olduktan sonra bana <laughs> yok yok şaka yapıyorum tabii.
<chuckles>
Yok yok. Eee
Blood Sosa, oh and the low end. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old Lucci Sosa. And I'm with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for.